Merhabalar arkadaşlar, Kraliyet ben. Kraliyet Ailesi kanalına hoş geldiniz. Arenada yeni haftaya başladık. Tekli moddayız, dünya var. Dünya haritasında en sevdiğimiz harita. Buraya iki tane karakter koymuştuk. Burayı hızlı geçen. Bir tane öncelikle Kara Eda'yı deneyeceğiz. Şöyle bir başlangıç yapalım. Tam istediğimiz şekilde. Nereleri alsak acaba? Şuralardan başlayalım mı? Şuradan başlayalım. İyi gider. Bir çift daha. Çok güzel. Sonra 3 çift atınca bu ne yapıyordu ya? Bir şey yapmıyordu herhalde. O yüzden çift atmayalım abi. Şöyle yapalım. Değil mi? 3 çift atınca herhangi bir şey yapmıyordu. Şimdi aslında hata yaptık arkadaşlar. Şöyle bir şey. Roma'ya gelip tekrar 6 ile çakmamız lazımdı. Ki üçlü binayı hemen dikelim. Neyse o da olur. Bak bu iyi haber değil işte. Buralara gelmeyecektik biz. Buralara gelmeyecektik maalesef. Şimdi 6 nereye uzanıyor? Phuket'e mi? 1, 2 de oraya uzanıyor. Ya çok kötü. Çok kötü oldu ya. Neyse Phuket'e kadar gidelim ya. Şöyle yapalım. 5 geldi mi? Geldi. Gelirse gelmedi maalesef. Karşı taraf herhalde. Bak şimdi çok güzel bir olay olacak. Şimdi şuradan bir başlayalım. Aldık. Hemen bir inşa etsin. Görüyorsunuz her yerde mantar gibi inşaatlar türüyor. Evet arkadaş otomatik olduğu için ben pek zevk alamadım. Neyse ikinci oyuna geçeriz artık. Şimdi şurayı alıp hemen bu işi bitirelim. Evet. Bir de bir yaptık. 2'ye geçelim. Burada aksesuar olarak şimdi değiştirebilme ihtimali olduğumuz bazı aksesuarlar var. Yani tam kararsızım. Şimdi adam geliyor, kara delik açıyor başlangıç noktasına. Bizi bitirmek adına. O yüzden mecburen aksesuarımızı bir tanesini değiştiremiyoruz.
Yani bilmiyorum. Şu anda buraya göre en ideal aksesuarlar bu şekilde arkadaşlar. Ha dur. Issız adaya gitti ama kaçtı. Sıkıntı yok. Biraz heyecanlandık ilk önce. Biz gitmeyelim. Maalesef şeye gidiyoruz. Dünya turuna. Şimdi. Şimdi bunun tüm her şeyini almamız lazım. Aslında çok erken davrandık. Neyse. Çok erken davrandık ya. İyi alamadı. Bizim sürekli çift atmamız lazım arkadaşlar. Sürekli çift ama gelmiyor. Maalesef. Çok güzel. Buraya da çift atarsak çok güzel. Çalış artık. Çalışmadı. Evet, karşımızda bir adet turistik yapmaya çalışan arkadaş var. Kuşadası'nda alabilir. Almadı. Şöyle bir bir atabilir miyiz? Bir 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 atamadık ya. Maalesef bir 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 atamadık. Hiç istemediğim yerde bitti ya. Şurada Dubai veya İstanbul'da çıksaydı çok güzel olacaktı. Maalesef. Şimdi biz ne yapalım? Uçup gidelim mi? Yok ya, şansa bırakmayalım işimizi. Boş ver. Şimdi 3 Dubai'ye gelmemesi lazım. Teleport da çalıştı. Oraya dikiyor direkt değil mi? Dikmedi. Çok güzel. Bu vergi dairesine gidip durdu ya. Bahtsız bir arkadaş. Şimdi var ya biz 12 ile orayı almamız lazım.
Çalışması lazım. Çalışmadı. 8 ile ya olamaz böyle bir şey ya. 8-10. <coughs> Neyse. Moral bozmak yok. Moral bozmaz yok. 1-1. Güzel. 1-1-1 daha. Çok güzel. Bunu da geçtik arkadaşlar. Evet, bundan sonraki bölümleri sonlarını böyle sizlere göstereceğim. Yoksa video çok uzun oluyor. O yüzden arkadaşlar 2'de 2 yaptık. Devam ediyoruz şimdi. Evet, burada kazanabilirsek müthiş olacak. Hadi oğlum. Kur. Kurmadı be. Maalesef kurmadı. Yani büyük bir şans kaybettik. Maalesef kurmadı. Evet, karşının 534 M'i var arkadaşlar. Olayı biliyorsunuz. 7 atarsak bu iş tamam ve müthiş bir şekilde galibiyet geldi. Ve müthiş bir şekilde galibiyet geldi. 3'te 3 yaptık. Devam. Evet, bu arkadaşı da bitirmek üzereyiz. Hemen bir Riyad almam lazım. Alalım abi güzelce Riyad'ı. Ve 12 ile bitirici vuruşumuzu yapalım. Olmadı. Üst üste çift atmayı da hoşuma gitmiyor. Ne yapsak? Şöyle yapalım. Vergi olacağı buydu. Sıkıntı yok. Oralarda bir şeyler yapabilir diyorsun. Şimdi 12 gider mi? Gitti. Ama bir bir atıp durur şimdi ya. O yüzden biz şöyle bir şey yapalım. 1-1 falan atarsa hiç tahammül edemeyiz böyle bir yenilgiye. 7 ile çift mi gene? Neyse, biraz uzayacak arkadaşlar. Evet, bu halimizi aldı en son. Artık buradan da kurtulması imkansız gibime geliyor. Yani biz Paris'i alacağız. Şu an ne yapıyor bilmiyorum.
Evet, ulaşamadı oraya kadar. Paris'i alıp bitirelim arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu arkadaşı da geçtik. Teşekkürler. Yeni rakip bekliyoruz. Kaçta kaç yapmışız? Bir bakalım. Evet, 4'te 4 yaptık. Devam 5. oyuna. Evet, bu arkadaş çok uzattı olayı. Hadi bakalım. Alabiliyor muyuz? Alamadık. Biraz daha oyun uzayacak gibi. Evet. Bir de sinirleniyor çekemedim diye. Ya kardeşim. Sinirlenmeye gerek yok. Hoşça kal diyelim. Şimdi şöyle yapacağız. 8 atalım abi. 8'i şöyle atarsak iyi olur ya. Çok güzel. Yerimize geçelim. Evet, bir 8 daha elmas kullanıyoruz. Elmasımız bol olduğu için. Evet, bu arkadaşa da hoşça kal diyoruz. I can do it. You can't oldun. Hoşça kal. Evet, 5'te 5 yaptık arkadaşlar. Şimdi 6. oyunumuza geçiyoruz. Yenilgisiz devam. Evet, bu arkadaşı da şu şekilde yollamak istiyorum. Tamamdır. Leti diye bir arkadaş. Teşekkürler oyun için. 6'da 6 yaptık. Devam ediyoruz. Yenilgisiz seriye. 200 elmas da aldık. Devam. Evet, bu arkadaş da son çırpınışları aynı şekilde. Ne oldu? 14 alabiliriz şunu aslında. Şöyle alalım bunu abi. Şimdi aynı benim gibi Görkem 1903. Bu da değişik aksesuarlar kullanmayı tercih etmiş. Şimdi şöyle bir oraya doğru bir uzanalım. Uzanamadık. Bakalım gelecek mi? Şimdi Londra'yı almaya çalışıyor. Londra'yı. 7. Büyük ihtimal Londra'yı alacak. Aynen, ama biz Berlin'i de alsak bu işi bitiriyoruz. O orayı kaptı. Başlangıca gelmesi lazım. Çok iyi. Şimdi biz 11 atmaya çalışacağız. Gelir mi 11? Gelmedi.
Peki 12 gelir mi? Tokyo'yu yanında alır mıyız? Alır mıyız? Müthiş. Bu arkadaşı da geçtik. 7'de 7 yaptık arkadaşlar. 7'de 7 yaptık. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şu maçı şu hale gelene kadar keşke kaydetseydim. O kadar güzel oldu ki, öyle bir maç oldu ki. Bakın ben hiçbir şey alamamışken, sıfırken adam buraların hepsini aldı. El bana geçtiğinde tek elde yaptığım şeyler bunlar. Tek elde. Tek elde yani tek. Başka bir şey değil. Devam ediyoruz abi. Devam edeyim. Bunun tam bir kaydı almam lazım ben bunu. Şöyle. Bakalım neler yapacak. Yani müthiş bir maçtı ya. O kadar güzeldi ki. Evet, iş iflasa gitti maalesef. Orada da biz yenileceğiz. Büyük ihtimalle geçtik. Bakalım, herhangi bir kurtuluş şansımız yok burada. Şimdi 27 tur var. 27 tur dayanamayız abi. Bu şekilde. 27 tur dayanamayız. Nasıl yapsak? Şöyle alalım. Evet. Burada yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz iflas olmayı. O bizi çekecek illaki. Şimdi nerelere gideceğiz? Yapacak bir şey de yok. Böyle böyle o iflas olmaz. O yüzden neyse, ben bunun son anlarını tekrar gösteririm. Evet, iflas olduk burada. İlk yenilgimizi aldık 7. oyunda. 2 tane daha hakkımız var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar maalesef saat 3'ü geçtiği için ya ben bunu hiç düşünmemiştim. 7 galibiyette kaldık. Pardon, 8 galibiyette kaldık. Süre yetmedi ya. Ne güzel 9'a gidecektik. Neyse, sağlık olsun. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Bakalım kutumuzda neler var. Neler aldık. 260 elmas. Nadir kart paketi.
Bir şey gelmedi. Premium'dan ne geldi? Bundan da boş. Buradan da boş. Çöp. Arkadaşlar, şöyle olacak. Bir saniye, şurayı bir tam üst üste geldi videoyla. Neyse, bu şekilde arkadaşlar, görüşürüz.